Anneannesi gelin o evindeydi. Anneannesinin evinden aşağıya iniyorlar çocuklar. O gün ama hava çok sıcaktı. Yani yazdan bir gün gibi düşündük. Çok sıcaktı o gün. Gece saat 11'de eve giderken buz kütlesi çocuğun başına düşüyor. Annesi ablasıyla beraber aşağıya iniyorlar. Onlar iki adım var yani aralarında. İki adım bu en arkadan indiği için buz kütlesi bunun başına düşüyor. Yoğun bakıma attılar beyin kanaması diye. Ama kanama durduğu için şu anda yani durumu çok iyi. Kafatasında kırıkları var fakat çocuktur diye o kırıklar diyor zamanla dolar. Gözünde de sıkıntıya şüphelendiler fakat onda da sıkıntısı yok yani şu anda.
Hatırlıyor musun olayı?
Yoğun bakım ünitesine aldılar. 1,5 gün orada kaldı. Ondan sonra antibiyotikler başladı. Ağrı kesicilerle. Yani çocuğu diyete aldılar. Sıvı gıdalarla beslendi. Bizim canımız yandı, başkalarının canı yanmasın. Belediyemizden ricamız bu buz olaylarına daha çok önem vermeleri. Daha çok yani şey yapsınlar, ilgilensinler.